Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Başak Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, e, bugünlerde böyle birbirine bağlanan olaylar var gibi, sanki ard arda gelen ama halledilmeyecek gibi değil. Böyle küçük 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 sıkıntılar olmuş. Ama bunları sanki böyle bir araya toplayıp halletmişsiniz. Sanki yani e, çok şükür bu bunlar da bitti dediğin böyle bir toparlama var. Ve böyle hane dışından bir yolculuğum var ya da bir şeye niyet ettim, bu niyetin çok hızlı bir şekilde olacak inşallah. Evet, e, üzerine birazcık bugünlerde böyle bir sorumluluk binmiş ama böyle biraz canını sıkıyor. Yani e, aslında bu sorumluluğu almak istemiyor gibisin ama mecburen hani ben yapmazsam kim yapacak gibi bir olay var ya, sanki bu sorumluluğu zorunlu kabul ediyor gibisin ama bunun üstesinden gelemeyecek gibi değilsin. Sadece e, üstünde sorumluluk olsun, yük olsun istemiyorsun. Artık hani e, her şeyi e, düzeltmekten e, yani e, aman ona dur, ona sus, işte ben hallederim. Yani bir randevu bile alınacaksa mesela seni arayıp şey yapıyorlar, anladın mı? Bu da bir sorumluluktur. Yani e, nasıl olsa o yapar, nasıl olsa o becerir diye böyle üstüne sürekli böyle bir e, sorumluluk, hani bilemiyorum ama altından kalkamayacağım bir şey değil ama artık istemiyorsun. Hani bıktım, yoruldum, herkes kendi işini kendi yapsın diyorsun. Evet, bir kişiyle de burada sırt sırta gelmişsin. Yani sırt sırta geldiğin zaman omuz omuza vererek e, bazı şeyleri halledeceksiniz. Artık bir ortaklık mı, bir iş mi? Yani ya da sırt sırta verdiğin zaman aile içinde, yuva içinde, hane içinde, eşinle, ailenle, babanla, kardeşinle böyle bir olayda böyle sırt sırta verilecek. Evet, biz bunu başarırız, biz bunu aşarız. Yani bunu diyeceksiniz ama burada e, etrafınızda insanlar var, biraz laflar var. Bakın, bu bir hane ise, bir yuvaysa sizi çekemeyen birileri var. Yani laf ola beri gele derler ya, hani siz mesela yuvanız yıkılsa ya da ayrılsanız çok memnun olacak iki kişi var. Bunu söyleyeyim. Özellikle ya da bir ilişkiniz bozulsa çok memnun olacak iki kişi var. Burada e, gereksiz laflar söyleyerek ya da aranızı bozmaya çalışarak sanki bir şey yokken gerçekten bir şey varmış gibi empoze ederek yani o yuvanın sanki böyle yürümesini istemiyorlar gibi diyebilirim. Bu konuda dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, e, bir şeyler şöyle söyleyeyim. Burada Kucaklamışsın, bir şeyi kucaklamışsın, bir hediye almak istediğin bir şey mi var? Yani bir alışveriş mi bilmiyorum ama bir şeyi kucaklamışsın ve çok mutlu görünüyorsun. Demek ki almak istediğin bir şeyleri alıyorsun. Yani burada belki bir sıralamaya koydum, bunun da vakti zamanı vardı dediğin, almak istediğin bir şeyleri alıyorsun. Bir de böyle kalabalık bir yere gireceksin. Bir kalabalık var. Oraya gidip yani devlet kapısı gibi sanki bu kalabalık bir yerdesin. Sanki böyle sıra bekliyorsun bir şeyleri halletmek için, bilmiyorum hastane mi, banka mı? Hani devlet kapısı olan bir yer. Burada bir şeyi halledip ve kısa sürede geri döndüğüne göre demek ki hani yol temiz gidiyor ve dönüyor. Burada kısa sürede geri döndüğüne göre demek ki hay, halledebileceğim şeyler, hayatında güzel şeyler olacak. Evet, bir haberin var, bir haber ama bu haber e, biraz böyle uzaktan gelen bir haber. Yani burada bu haberle birlikte bir harekete geçiliyor. Bir kuş var ve bir adım var. Yani burada bir harekete artık bir iş başvurun mu, aile içi mi, sevdiğinden gelen bir haber mi bilemiyorum. Ama bu haberle birlikte harekete geçeceksin. Bazı şeyleri halledeceksin. Evet, uzak bir yerden gelen sanki böyle elinde valiz bir misafirim var. Yani sanki böyle bir valizle geliyor. Kapının önünde duruyor çünkü. Bunu ben misafir olarak algılarım. Ve bir insana da elini uzatıyorsun. Bir yardım edeceksin. Artık maddi manevi bilemiyorum. Bir yardımın var. Yani burada elini uzatıyorsun, bir yardım ediyorsun. Evet, şurada bir kadın var arkadaşım. Yani bu kadın ama senin böyle geçmişinde olan bir kadın gibi. Yani kenarda duruyor. Yani bu seni şöyle söyleyeyim, sevmeyen birisi. Anladın mı? Yüzü kara. Yani sana karşı bunun böyle bir kini, bir öfkesi var. Sanki böyle affedemediği bir şey var gibi. Seni suçladığı bir şey var gibi bu kadının, bilmiyorum. Ama e, bu kadına karşı sen biliyorsundur kim olduğunu, gayet uzak durmalısın. Yani bu kadın senin çocuklarını doldurabilir, eşini doldurabilir, bilmiyorum anneni babanı. Yani senin ayağa taşa takılsa ayağın çok çok memnun olacak bir insan gibi diyebilirim. Evet, elinde kağıtlar, bir, iki, üç tane kağıtlar. Üçlü vakitte böyle bir kağıt olayıyla ilgili bir sorunun çözülecek bir kağıt olayı var. Evet, e, şu alanda da çok böyle mutlu görünüyorsun. Yani e, sanki böyle yeni bir iş, yeni bir amaç, amacın yokmuş da sanki böyle yeni bir amacın olmuş gibi. Yani böyle evet ya kendime geldim, öyle boş boş oturuyordum, işte yeni bir amacım oldu, ben de bununla uğraşabilirim, e, ben de yapabilirim, herkes yapıyorsa dediğin sanki böyle kendine yeni bir proje, yeni bir amaç, yeni bir yol çizmişsin gibi. Evet, gözyaşı olan biri var, bir kalbin başında gözyaşı. Yani burada demek ki bir ayrılık yaşayan ya da E, böyle ne bileyim sevdiği insandan duymak istemediği bir lafı duyan birisi olabilir. Çünkü kalbin başında ya da çok özlüyorsunuzdur, uzaktır bilmiyorum. Zaman zaman ağlıyorsunuzdur. Araya dağlar girmiştir, demir kapılar girmiştir, vatan girmiştir, bilmiyorum uzaklık, gurbet girmiştir. Böyle bir gözyaşınız var gibi. İnşallah sevinç gözyaşlarınız olsun. Bu konuda da inşallah güzel haberler alırsınız o gözyaşlarınızla ilgili. Evet sevgili dostlarım. Evet şöyle göstermek istiyorum. Evet, haneni, yuvanı böyle <clears throat> bir korkun var, sarmalamışsın. Sanki böyle öyle bir duruyorsun ki dev gibi duruyorsun. Yani burada her şeyi kontrol etmek istiyorsun. Böyle bir korkun başlamış gibi ama hiçbir şeyden korkma. Bilemiyorum bu nedir, nasıl bir korkudur ama hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Böyle sarıp sarmalamışsın haneyi, yuvayı, aileyi. Ama korkacak bir şey yok. Endişeler görüyorum. Evet, sıkıntıları da böyle alt tarafa atıyorsunuz. Maddiyatla ilgili bir rahatlama yaşayacaksınız. Bir rahatlamanız var. Artık gelecek bir para mı? E, ya da alacağınız bir şey mi? Ya da bir satışınız var, bu mu gerçekleşiyor bilemiyorum ama maddiyatla ilgili bir rahatlamanız olacak. Uzun süredir çünkü maddiyatla ilgili sıkıntılar varmış. Böyle kenara çekilmişsin, feraha eriyorsun. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet dostlarım, bir kişiyle böyle karşı karşıya gelip bir konu, bir konuyu konuşacaksınız. Sanki böyle bir yanlış anlaşılma düzeltilecek gibi. Evet, bir de e, kuş böyle kanadının bir kapalı bir açık, bir haberiniz, bir mesajınız e, sanki yola çıktı çıkacak gibi ama biraz sanki daha böyle süresi zamanı var gibi ama bir kanat kapalı olduğu için diyorum inşallah yakın zamanda o haberleri alırsınız. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.